Yani sokağa çıkma yasağı günlerinin olduğunda da bizler çalışmaya devam ediyoruz. Önlemlerimizi, tedbirlerimizi alarak, sosyal mesafeyi de koruyarak sütleri ulaştırmaya, çocukları mutlu etmeye devam ediyoruz.
Pandemi süreci başladığından beri resmi tatiller ve hafta sonları dahil olmak üzere çalışmaya devam ettik ara vermeden. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ailesi olarak çocuklarımıza ulaştığımız her süt onların yüzünün gülmesine sebep oluyor. Bu da bize motivasyon sağlıyor.
Dezenfektan kullanıyoruz, eldivenlerimiz var, maskelerimiz var.
Dar gelirli aileler bizi gördüğü zaman çok seviniyor. Çalışmak bizi mutlu ediyor. Çünkü vatandaşımız mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz.
Gidince çocuklar tabii ki balkonlardan, camlardan bizlere bakıyorlar, sütlerini bekliyorlar. Biz geldiğimiz zaman sevinç çığlıkları atıyorlar.
Süt ihtiyacı olan ve bunu karşılayamayan dar gelirli ailelere temel ihtiyaç desteğinde bulunuyoruz. Ve onları bir nebze olsun rahatlatabiliyoruz. O çocukları bir nebze olsun mutlu edebiliyoruz bu dönemde.
Biz görevimizin başındayız. Sütlerimizi dağıtmaya devam ediyoruz.
16 milyon için çalışıyoruz.